Uyandır şunu.
Ölmediyse uyandıralım bakalım.
Yok öyle konuşmadan gitmek yok.
Günaydın.
Anlatacağım her şeyi anlattım. Ne istiyorsun benden?
Anlatmadıklarını anlat. Hepimiz için bitsin bu işkence. O vatan hainiyle ne işin vardı?
Dedim ya gazeteciyim ben. Röportaja gittim. Bir saat bile kalmadım yanında. Fotoğraf o sırada çekilmiş.
Hayatta en ağrıma giden şey ne biliyor musun? Aptal yerine konmak. Ya sen beni çıldırtmaya yemin mi ettin? Memlekette röportajı yapılacak başka adam kalmadı mı?
Sadece onunla konuşmadım ki. Gazetecilik hayatımda birçok insanla röportaj yaptım ben. Ya benim bir evladım var ya. Zaten annesini kaybettik. Benim o insanlarla ne işim olur?
Bir de yürüyor bunlar ya. Ha? Evladıma. Özledin mi evladını? Getirtelim buraya. He? Getirtelim buraya.
Çocuğumdan uzak durun.
Bak çok güzel bir noktaya geliyoruz. Sen bize bu itin yerini söyle. Biz de evladına dokunmayalım. Nasıl? Beğendin mi?
Ya bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Çok iyi önlem almışlardı. Gözlerim bağlı götürüldüm. Ya bırakın gideyim. Benim bir suçum yok. Nasıl insanlarsınız siz ya? İnsansız. Bırakın, benim bir suçum yok. Ben sadece işimi yapıyordum. Bırakın beni.
Sadece işini. Biz de işimizi yapalım o zaman.
Bırak!